Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hayday'de nasıl hızlı gelişir bunu açıklayacağım. İlk olarak çiftliğinizde her zaman, çünkü buğday hızlı büyüyen eşya olduğu için hemen satılır. Şöyle sonra çiftliğinizde buğdaylarınızı her zaman pahalıya koyun, alıyorlar yani. <laughs> Bunu yapmak çok kolay. Kendini yetiştir, sat çok kolay ama küçük bir hesapla, yani daha yeni başladıysanız burada 1 TL'de buğdaylar bulabilirsiniz. Bunları alıp 36 TL'ye satarsanız çok zengin, yani 35 TL'den kar edersiniz. İlk taktiğimiz bu. Şöyle birazdan satılır umarım. Öyle. İkinci taktik olarak ise diyelim ki buğdayınız var ve hemen satmayın. Yani hemen satabilirsiniz, böyle bir sürü şeyiniz varsa, toprağınız varsa hemen satın da bir sürü yoksa gelin bunu mesela ekmeğe dönüştürebilirsiniz. Çünkü ekmeğe dönüştürünce iki katı fazla para geliyor. Ve bu da bizi olumlu bir yandan etkiliyor oynayışımızı. Böyle yaparsanız da daha fazla para kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hesabımı yeni açtım. Destek olursanız sevinirim.